Yarın akşama kadar her şey ayarlanmış olacak. Parayı alınca seninkilerin de sesi kesilir, merak etme.
Sonra ne olacak?
Aynen, işlere devam.
Ben gerçekten kendimi çok huzursuz hissediyorum. Sadece işimi yapıyorum ama sanki kötü bir şey yapıyormuş gibi hissediyorum. Hiç, hiç rahat değilim. Lütfen artık beni devreden çıkarın.
İnşaatlarını yapıyorsun, paranı alıyorsun. Seninle ilgili bir sıkıntı yok. Üstelik ben uzun süre ortalarda olmayacağım. Bay Mecit de bana ulaşılamayacağını biliyor. Bu süre içinde ikiniz temasta olacaksınız. İşler aynen devam edecek. <laughs> Sen de güzel güzel paralarını sayacaksın.
Lütfen. Lütfen artık beni devreden çıkarın.
Olur mu hiç öyle şey? Sen benim temiz yüzümsün. Gözümsün, kulağımsın. Sen seçilensin. Bunun kıymetini bil. Kötülüğü, ihaneti hiç unutmam. Sen bunu çok iyi biliyorsun artık. Onun için yoldan çıkma. Sürekli bir yanımda olduğunu bileyim. Anlaştık mı? Anlaştık mı Sümer Tezkan?
Anlaştık.
Hadi bakalım. Çık şimdi dışarı. Paralarınla hava at. Hayat sana güzel.
И вы тоже.
Можно я останусь? Можно?
Прошу вас.
Она кого-то прикрывает, я уверена в этом.
Замолчи, хватит уже.
Это точно, иначе зачем ей молчать?
Мукаддес, замолчи уже.
Мы опозорены, ты понимаешь? Смотри, они все там собрались. Освободите коридор, пожалуйста. Пострадали только мы.
Her şey yolunda. Yarından itibaren tamamen özgür olacağız.
Kaçmayacak mıyız artık?
Hayır. Son kez bir yolculuğa çıkacağız yarın akşam.
Beni de öldüreceksin değil mi?
Hayır, hayır. <laughs> Aklına neler geliyor senin? Hı? Sen benim senedimsin. Güvencemsin. Ölmeni ister miyim hiç? Aklına kötü şeyler getirme. Gerçekten özgür olacaksın. Yarın akşam kaçış bitecek. İyi geceler.
İşte Hüseyin Bey yeni bir sergi için. Gene biletleri almış gelmiş. Yani yine derken yani yeni bir sanatsal aktivite için demek istedim yani işte her neyse. Ondan sonra gelmiş. Açtım kapıyı ben. Ay Hüseyin Bey bir görsen var ya beti benzi atmış. Ayakta zor duruyor böyle. Hala da bana diyor ki Gülten Hanım diyor. Hazırsanız diyor. Taksi bekliyor diyor böyle. Nasıl kötü? Bir sanat sevdası uğruna ya Rab Hüseyin Bey elden gidecek. Sen düşün artık yani. Ay ben hemen anladım dedim. Ay bir tuhaflık var dedim. Cemre'ye söyledim işte. Cemre hadi kalk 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 dedim. Hemen dedim Hüseyin Bey'i götürüyoruz. Koluna girdik, bindirdik taksiye doğru hastaneye.
Kuzey'le araları düzeldi mi?
Kimin?
Güney'in.
Güney miydi o?
Ali'nin acısı bile yakınlaştıramadı ikisini.
Ay ama Kuzey yavrum benim. Kas katı bir insan oldu.
Çıktı artık. Hiç kimseyi yanına yaklaştırmıyor ki şu Güney'i yaklaştırsın.
Makara aldı başını gidiyor. Orada burada bayileri açılmaya başlandı. Güney tamamen geri çekti kendini.
Kuzey hırslandı tabii. Para da kazanıyor şimdi. Ama Güney kendini geri çekmedi. Hepten rakip oldular şimdi.
Onların paylaşamadıkları sadece makara değil. Artık bundan çok eminim.
Ne demek istedin?
Ama insan birbiriyle bir zıt gitmeye görsün. Her şey sorun olur sonra.
Bence onların durumları farklı.
Barış'tır ha. Bak Barış. Anneler hisseder.
Bu gece yalnız kalmak istemiyorum.
Ne diyor?
Önemli bir şey değil.
Cevap vermeyecek misin?
Hayır. Ben dondurmaları getireyim.
Dur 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 dur. Al al şunu da götür, salatayı da götür de masada yer açılsın.
Barış Akmen. Cemre'ye evlenme teklif etmiş.
Ya.
Ama bizimki kabul etmedi.
Tabii. Barış kabul etmemesi için haklı bir sebebi var.
Tabii canım, çok önemli bir sebebi var. O da ister mi Güney'le her dakika burun buruna dip dibe olmak?